Merhabalar. Bir önceki videomda Rise Online videosu hazırlamıştım. Şaşırtıcı bir şekilde beklentimin üstünde görüntülenme aldı. Yine şaşırtıcı bir şekilde <laughs> neredeyse hiç like almadı. Kendimce etrafımdan akıl alırken genel olarak şunu söyleyenler oldu. Neden Knight Online ile kıyaslıyorsun? Bu ayrı bir firma tarafından yapılan ayrı bir oyun denildi. Neden oyunu bağımsız bir şekilde incelemedin denildi ve videoya çok kısa diyenler vardı. Ben de oyunu 2002 yılında giriş yapmış bir MMORPG türünde bir oyun olarak uzun bir şekilde inceleyeceğim. Video hoşunuza giderse beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. İncelememize geçelim. Oyunun pozitif yönlerini ve negatif yönlerini bu maddeler halinde kendimce sıraladım. Bu maddeleri açarak ilerleyeceğim. İlk başta pozitif yönleriyle başlamak istiyorum. Muhtemelen zaten çok kısa sürecek pozitif yönleri. Türkiye fiyatlandırması dolar kuru yüksekliğinde biz oyuncular için nimet niteliğinde oluyor arkadaşlar. Kitlesinin %90'ını Türklerin oluşturduğu bir oyunun Türkiye fiyatlandırması oldu diye sevinmek bilmiyorum ya biraz garip geliyor ama ben bunu artıdan sayıyorum. Aynısını dil için de istiyoruz. Zira Türkçe isimli skill ya da skinlerin açıklamaları İngilizce olabiliyor. Bunu da yakın zamanda düzelteceklerinden eminim. Burası benim için bir artı. Bir diğer artı da Türk yapımcılar. Bunun oluşturduğu pozitif etki sadece Rise Online üstünde değil, Türkiye'nin oyun dünyasındaki yeri açısından çok önemli. Sadece bu yüzden bile bu projenin altından başarıyla kalkıp gerçekten uluslararası bir kitleye sahip olmalarını çok istiyorum. Ayrıca Rise Online'ın kanalında paylaştığı bu video gerçekten ne kadar zor günlerden geçtiklerini ve ne kadar saygıyı hak ettiklerini gösteriyor. Videoyu da izlemenizi öneririm bu arada. Umarım her şey onlar için çok iyi gider. Bu da ikinci artımızdı. Oyunun gözümde artıları bu kadar. Bu iki maddeden oluşuyor. Şimdi negatif olaylara bir bakalım. Hikaye. MMORPG'lerde oyuncuların çoğu bir lore arayışı içerisinde olmuyor. Lakin arayanlar da oluyor. Rise Online burada ortalama bir hikaye anlatımı sunup iki tarafı da az da olsa memnun etmeyi başaramamış. Hatta ve hatta hiç memnun edememiş. Çünkü oyunun işleyişinde hikayesel bir tema bulunmuyor. Şöyle ki görev sistemi bile hikayenin bir ucundan tutmuyor arkadaşlar. Yani bu kadar bile değil. Bu durumda zayıf hikaye anlatımına sahip demiyoruz. Bir hikayeye sahip değil deyip bu maddemizi atlıyoruz. Grafiksel yapısını gereğinden fazla kötü buldum. Macera veya simülasyon oyunu değil bu sonuçta. Yani bu oyunda etkin olarak yapabileceğiniz tek şey bir alanda PvP atmak. Sadece bunun için bu kadar grafik yükseltme çabasını anlamsız buldum. Zaten hazır asetler kullanılmış. Hazır aset değil, iç dış görüntüleri, mekanların kendi yaptıklarını savunuyorlarsa bu durum daha kötü gerçekten. Yani şu konuşma penceresine bakın, ne bileyim şu arayüze bakın, kostüm arayüzlerine bakın. Yani ne kadar özensiz duruyor arkadaşlar.
Mekaniklere gelelim. Gelmesi daha iyi olur aslında ama gelelim. Karakter fizikleri çok kötü. Bu karakterlerin Testo Taylan'dan ders alıp trapezlerini çalıştırması gerekiyor arkadaşlar. Sadece karakterler de değil bu arada. Pet ve mount mekanikleri de çok kötü. Kötü olmanın yanı sıra da hiçbir işlevi de yok. Vuruş animasyonuna gelecek olursam, vuruş animasyon ve hissiyatına şöyle geleyim. Arkadaşlar bu oyunda bir vuruş animasyonu ve hissiyat yok. Yani öyle bir şey yok. Bu oyuna vuruş animasyonu ve hissiyat lazım açıkçası. Şöyle ki elinizdeki bıçak yarata değmiyor bile. At grafiklere downgrade, aban mekaniklere gör farkını. Mekaniksel eksikliği çok fazla oyunun. Müzikler, ne diyeyim müziklere? Birçok plugin'in içinde olan hazır müzikler arkadaşlar. Yani buna fazla söylenecek hiçbir şey yok. Kötü yönetim dememdeki sebep şu. Kendince haklı olduğun bir sebepten ötürü bir itemi kaldırıyorsun marketinden. Ondan sonra oyuncuların baskısına gelemeyip tekrar o itemi ekliyorsun. Ve bunu oyunun daha başında yapıyorsun. İleride oyuncular dinlemediğin için çok büyük tepki çekeceksin. Çünkü herkesi mutlu edemezsin. Yani kafama şöyle bir felaket senaryosu geliyor. Borussia Dortmund ekibi yanılıp şaşılıp bu oyunda biz farmlayacağız, ekonomiye yön vereceğiz dese oyun bir yıla kapanır. Yönetim daha bununla başa çıkamaz yani. Toksik kitle ve kocası gibi <laughs> savunanlar direkt bu başlıkla almak istiyorum. De şöyle bir kitle ki Knight Online'da başını 3 kuruş için farmdan kaldırmamış. Usko'nun hızına ayak uyduramadığından dolayı ömrünü PvP'lerde geçirmiş. Oyunu sadece ticarethane olarak gören bir kitle. Yani tehlikenin farkında mısınız bilmiyorum. İnanılmaz savunuyorlar bu oyunu. Oyuna karşı negatif bir yorum yap. Vatan haini oluyorsun direkt. İki oyunu karşılaştırmıyorum kesinlikle bu arada. Yani bu maddede yanlış anlamayın. O oyunun kitlesi bu oyuna geldi arkadaşlar. Bu gerçekten çok üzücü bir durum. Sunucu problemlerini şöyle anlatayım. İşten çıktınız, eve geçtiniz. Pijamalarınızı giyip bilgisayarınızı açtınız. Bir kahve yaptınız. Tek istediğiniz exp kasmak. CZ'ye geçtiniz ve sunucu problemlerinden dolayı oyundan atıldınız. Pazara indiniz. İtemlere bakmak için bakamazsınız arkadaşlar. Çünkü sunucuda problem mevcut. Yöneticilerimizin söylediği gibi çok hızlı bir şekilde halledemeyecekleri hissiyatına kapıldım nedense. Bunu da bir eksi olarak buraya koydum. Bu maddeye koydum çünkü yöneticiler bu maddeye kendileri değinmişti. Solo oyuncuyu da düşünüp ona uygun bir yapı kuracaklardı. Yani öyle denmişti. Girin bakın bakayım oynayabiliyor musunuz solo ekipsiz bir şekilde. Bırak PK'yı, PK'ya çıkmak için gerekli leveli bile kasamazsın. Sen yapabiliyorsan kardeşim yaparsın. Sen işsiz adamsın. Benim işim var, gücüm var. Hayatımı bu oyuna adayamıyorum. Yani anlayacağınız ben solo oyuncuyum. Kimse bana demesin hiçbir oyunda solo iş yapılmaz falan filan. Bu oyundaki kadar solo oyuncuyu yerine batıran başka bir oyun yok. Rise Online pay to win mi? Genel oyunlardaki pay to win'ler gözüme çarpmaz. Yani çok etkilenmem. Birçok oyunun pay to win sistemi mevcut zaten. Ama konu Rise'a gelince arkadaşlar geçmiş olsun. Bugünkü kutu açılışımızda bizi pay to win karşılıyor.
Halbuki olmayacağı söylenmişti. Kötü yönetim maddesine artı bir puan daha ekledim. Umarım bu oyun PvP server'a dönmez arkadaşlar. 5-6 ay gibi kısa bir sürede. Peki ya ben bu oyundan ne umdum ne buldum? Hiçbir beklentim yoktu oyundan. O yüzden hayal kırıklığına uğratmadı beni bu oyun. Sadece daha hazır bir şekilde çıkmasını isterdim. Beta'dan bu yana oyunu çok geliştirdiklerini söylemek mümkün değil. Belirli vaatleri ve projeleri var yöneticilerimizin. Onları da göz önünde bulundurduğumuzda oyunu hazır hale gelmesi için bir 3-4 yıl gibi bir süre var gibi duruyor. Ben kendimce puanlamam gerekirse 10 üzerinden 2 verirdim. Rise Online'ı bağımsız bir şekilde inceleyecek olursak da durum bu hale bürünüyor arkadaşlar. Videoyu eğer beğendiyseniz ki sanmıyorum beğenmeyen çok olacaktır ama aranızda benimle aynı fikirde olup videoyu sevenler olursa beğenirseniz ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler.